Allah rızası için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, bu cennet vatanı bizlere emanet eden aziz şehitlerimizin, gazilerimizin, din ve devlet büyüklerimizin ruhları için, haseten şu anda musallada bulunan merhum Hanifi Bey'in ruhu için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillah. Kullu men aleyha fan. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, her gözümüzü açıp kapadığımızda ve her nefes alıp verdiğimizde ölüme bir adım daha yaklaşıyoruz. Ve farkında olmadan her gün, her gün kabre doğru yürüyoruz. Ömür takvimimizden bir yaprak daha koparıyoruz. Nitekim şairin ifade ettiği gibi neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanmadın olacak, kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Dünyada değişmeyen tek hakikat varsa o da ölümdür. Nitekim şairin ifade ettiği gibi insanoğlu yeryüzünde fiziği kadar değil yüreği kadar yer kaplar. İşte bu sözlerin muhataplarından birisi de merhum Hanifi Öztürk büyüğümüz. Kendisi yıllarca insanlara, topluma fayda sağlamak için mücadele etti inşallah. Rabbim yapmış olduğu bu mücadelesini, emeğini, gayretini boşa çıkarmasın. Ecrini kat kat ihsan eylesin. Arkasından güzel şeyler, güzel dualar bıraktı. Şu gök kubbede hoş bir seda bıraktı. Mevlam inşallah yapmış olduğu salih amellerini, iyi işlerini kabul eylesin. Bugün merhum Hanifi Beyefendi'yi, abimizi, büyüğümüzü, hocamızı uğurlarken bizlerden son defa hüsnü şahitlik ve hak helalliği istemektedir. Sizler yakinen tanıyanları, ailesi, akrabaları, sevenleri, dostları, arkadaşları olarak merhum Hanifi Bey'in hala hayatlarındayken iyi bir beyefendi, iyi bir insan, iyi bir arkadaş, iyi bir dost ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, İslami, insani, umumi, hususi, ahireti taalluk eden bütün haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Allahu Teala rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Yolculuğunu hayırlı eylesin. Menzilini mübarek eylesin. Ruhunu şad eylesin. Ve geride bırakmış olduğu başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine sabırlar, metanetler ihsan eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için merhumun ruhu için El Fatiha.
Sayın konuklar, çok değerli Göleli hemşerilerimiz, Hanifi abimizin dostları, arkadaşları, sendika arkadaşları, e, merhum Hanifi abinin e, cenaze törenine hoş geldiniz hepinizi. E, Öztürk ailesi adına, Göleliler adına, Serhat Birikim Gazetesi ailesine saygıyla, hürmetle selamlıyorum. E, Hanifi abi bu toplum için bir hayatını adamış bir adamdı. Bu top, sendika döneminde e, öyle güzel sendikacılık yapmış, Türkiye'deki sendikayı ayağa kaldırmış ve önemli bir mesajlar vermişti. Dolayısıyla emekleri çoktu. Göle Derneği'nin kuruluşunda e, kurucu başkan Enver Avcı'nın yanında adeta gövdesini koyup Göleleri örgütlemek, Göle Derneği kurmak için mücadele veren birisiydi. Ve bugün Göle Dernekler Federasyonu'nun kırk tane derneği vardır, üyesi vardır. Yani kırk köy derneği kurulmuş. Dolayısıyla bu örgüt gücün yani oluşmasında Hanifi Öztürk'ün çok bir emeği vardır. Hanifi abi yirmi altı yıldır Serhat Birikim Gazetesi'nin yayın kurulu başkanı ve başyazarıydı. yirmi altı yıllık abilik yaptı. Eğer bugün Serhat Birikim Gazetesi yirmi altı yıldır ayaktaysa şey Hanifi abinin çok büyük emekleri vardır. Dolayısıyla Hanifi abi, ben bugün abimi kaybettim. Yoldaşımı kaybettim, sırdaşımı kaybettim, gönüldaşımı kaybettim. Her bayramda elini öptüm, bayram babamı kaybettim. Dolayısıyla e, hiç unutmayacağız. Her zaman köşe yazısı açık olacak. Her gün bir dostuna, bir arkadaşına köşe yazısı yazdıracağız. Ne gazetemizde ne de sitede Hanifi abinin köşesi hiç kalkmayacak. Hep yaşatacağız. Yani yaşaması noktasında da diğer hemşerilerini de örgütleyeceğiz. Bugün aramızdan ayrılıyor ama hepimiz üzgünüz. Gerçekten hepimiz çok duygus- duygusalız. Bugün e, Hanifi abinin o seksen altı yılını e, anlatmak çok zor. Ama arkasında çok güzel şeyler bıraktı. Yani iyi bir hemşericilik, iyi bir dostluk, iyi bir abilik bıraktı. Ve memlekete faydalı Evlatlar arkasında bıraktı. Kendisini rahmetle, hürmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. E, bütün sevenlerinin başı sağ olsun. Öztürk ailesinin başı sağ olsun. Serhat Birikim Gazetesi ailesinin de başı sağ olsun.
Bir kere aile dostumuz bizim, e, amcamların yakın arkadaşı, bizim ailede özel bir yeri var. Ama onun ötesinde Hanifi abinin e, kişisel özellikleri itibariyle aslında çok e, hepimize kazandırdığı şeyler var. Kafası açık, teknolojiye, bilime, çağdaş dünyaya inanan, e, insanlarını seven, destekleyen, e, her zaman bizimle aramızda yaş farkı olmasına rağmen tartışan, e, gençleri de anlayan, yaşlıları da anlayan bir e, yapısı vardı. Bende ayrı bir yeri var. E, amcam olarak zaten her zaman kabul ettim. Bundan sonraki süreçte de öyle kabul ediyorum. Bence önemli bir değerimizi kaybettik ama bize bıraktığı çokça şey var. Yani Göle, hem Göle özelinde hem e, bizim ideolojimizde, e, yaşam anlayışımızda çokça birçoğumuzda iz bırakan bir yapısı var. E, Allah'tan rahmet diliyorum. E, umuyorum ki e, bize bıraktıklarıyla beraber herkesin gönlünde yaşayacaktır. E, tabii çok değerli çocuklar bıraktı Metin arkadaşım benim. O ve onun kardeşleri Tekin abi, e, birçoğuyla beraber onun bıraktıkları devam edecektir diye düşünüyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Rahmet diliyorum.
seksen altı yıllık bir yaşam var burada. Mücadele dolu, e, direngenlik dolu, özgürlük dolu, demokrasi dolu bir yaşam var. Bizlere de bu anlamda hep örnek oldu. E, o örnek haliyle amcacığım, e, ruhun şad olsun, ışıklar içinde uyu. Allah rahmet eylesin.
Efendim merhabalar. Merhum Hanifi Öztürk Bey hakkındaki duygu ve düşüncenizi alabilir miyiz?
Evet, değerli kardeşim Günay Kaya, e, Hanifi Öztürk Göle Derneği'nin kurucu üyeleriyle olma, kurucu üyelerinden olmakla birlikte Göle Dernek Başkanlığı yapmış. Toplumsal uzlaşı yanlılığından dolayı sendika bölge baş, başkanlığı yapmış ve Göle milliyetçisi yanıyla da fanatik bir hemşerimizdir. Kendisini kaybetmiş olmak çok üzüntü verici. Hanifi Öztürk başka bir insandı. Bizleri sivil toplum örgütleri içinde yetiştirmek için yoğun bir çaba içinde çalışmakta ve bizleri yönlendirmekteydi. Bundan sonrasında bizim yapabileceğimiz Hanifi Öztürk'ün izlerinin ve düşüncelerinin Göle üzerindeki sevdalarının sona ermemesi için Çaba sarf edip bize sonraki nesillere onun bize öğretilerini sunabilmektir. Çok büyük bir üzüntü yaşıyorum. Takriben on, on gün önce kendisiyle bir, bir buçuk saat sohbet etme fırsatım olmuştu. Kendisini yormama amaçlı o sohbeti kısa kesmeyi tercih etmiştim. Ama şimdi bu sonuçtan sonra, beklemediğimiz bu sonuçtan sonra keşke bir saat, bir buçuk saat daha oturabilseydim diye yakınmaktayım. Nur içinde yatsın, ışıklar içinde yatsın. Kendisine saygıyla eğiliyor. Sizlere de teşekkür ediyorum duyarlılığınız için.
Hanifi Öztürk aslında Enver Avcı'dan sonra e, dernekçilikte benim örnek aldığım insanlardan bir tanesidir. E, gerek kurucu başkanımız Enver Avcı ve gerek de Hanifi Öztürk, her ikisiyle de yıllarca beraber çalıştık. Kendi başkan yardımcılığını yaptım Hanifi Öztürk'ün. Genel sekreterliğini yaptım. E, Göle Derneği'nin kuruluşunda da kurulmadan önceki temel taşlarından bir tanesi de Enver Avcı ile beraber Hanifi Öztürk, Nurettin Sorapolat'tır. E, tabii Göle'ye ayrıca sivil toplum kuruluşlarına, e, sendikacılığa çok önemli katkı sunan e, değerlerimizden e, bir tanesidir. E, onu her zaman saygıyla anacağız. E, Hanifi Öztürk e, Göle camiasında hep yaşayacaktır, e, gönlümüzdedir. E, kendisini saygıyla e, anıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben eski Göle Dernek Başkanı Yusuf Durak. Biz de e, ben kendim e, Hanifi abiyi, Enver, rahmetli Enver Hoca'yı, e, İsmet Akçoraları kurucu üyelerimiz, bunu derneğimizi ilk kuran abilerimiz. E, tabii ki biz bunları hep kendimize örnek aldık. E, Hanifi Bey bir Göle sevdalısıydı. E, kendisi e, gerçekten de belki özel işlerini bırakıp dernek işlerine daha çok meyilli ve e, çalışıyordu. E, bir hafta önce kendisiyle yine bir e, işte evine gidip konuşma şeyimiz oldu, görüşmemiz oldu. E, federasyon seçimi vardı. O seçimde dahi gelemeyeceğinden dolayı bizi çağırıp e, bir takım e, bilgiler bize sundu kendisi. Ya ben çıktıktan sonra da demiştim ki ya böyle bir açlık insan var mı? Yani hastalığını unutup halen daha Göle Derneği'nde hangi başkanların veya derneğin işleyiş noktalarını bize e, öğretip şey yapmaya çalışıyor. Ya, o yüzden e, gerçekten iyi bir insanımızı, Göle iyi bir insanını kaybetti. Ben kendine saygılı anıyorum. Allah rahmet etsin diyorum. Işıklar yoldaşı olsun diyorum.
Göle Derneği'nin yedinci başkanıyım. Hanifi Bey ile yönetim kurulu üyeliğinde beraber çalıştım. Hanifi Bey bir Göle sevdalısı.
Ve çok iyi bir e, Göle milliyetçisi bir insandı. Demokrat insandı, hoşgörülü bir insandı. Kendisiyle çalışmaktan çok büyük zevk alırdım. Yol gösteren çok büyük büyüğümüzdü. Bir çınarı kaybettik. Üzüntülüyüz. Ailesinin, yakınlarının, arkadaşlarının başı sağ olsun. Rahmetle anıyorum, saygıyla anıyorum.
Hanifi Başkanımla Göle Derneği'nin e, ikinci başkanı Enver Hoca'dan sonra geldi. Hanifi Başkanımla biz iki yıl Göle Derneği yönetiminde çalıştık beraber. Çok güzel bir çalışmalarımız oldu. Kendisi bir Göle sevdalısıydı. Kendisine Allah'tan rahmet, ruhu şad olsun diyelim ne.
Demir. Efendim sensin, Allah'tan kendisine rahmet diliyorum. Göle'de yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Makamı cennet olsun diyorum. Allah bütün geçmişlerine içerisinden ona rahmet etsin diyorum.
Bir arkadaşı kaybetmek, aynı zamanda bir yazarı kaybetmek, aynı zamanda bir işçi lideri, işçi sınıfının liderini kaybetmek. Hepsini topladığın zaman olağanüstü zor. Bütün dostlarına sabır diliyorum.
E, Hanifi amcamız e, benim arkadaşım gibi biriydi. Beraber özel sohbetlerimiz olurdu. Zaman zaman özellikle yazdıklarıyla ilgili çok güzel tartışmalarımız oldu. Büyükle büyük, çocukla çocuk olan birisiydi. E, yol arkadaşlığı yaptık. Bazı çalışmalarda, bazı yazdığı şeylerin üzerinde tartışa tartışa da kavga ede ede bir cümleyi düzeltmek için uğraştık. Ee, bir arkadaşımı, bir abimi, bir amcam, babamdan sonra, amcamdan sonra amcamız oldu. Onu kaybettik. Üzgünüz ama huzur içerisinde yatacağından eminim. Ruhu şad olsun.
Ben Ahmet Kuzgun, Esenyurt Muhtarlar Dernek Başkanıyım. Ee, Hanifi amcamıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok büyük bir değerimizdi. Gölemize, toplumumuza çok emekleri var. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum ve size de teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, Hanifi abi bizim için çok kıymetli, Gölemiz için çok değerli, büyüğümüzdü, abimizdi, yoldaşımızdı. Ee, ben de daha yeni seçim olduğum süreç içerisinde bana da çok katkı sunmuştu, yol göstermişti, yön göstermişti, abilik yapmıştı. Ee, üzüntümüz çok derin. Ee, bizler için çok büyük eserler bıraktı. Hep diyordu ki birlik beraberlikten bahsediyordu. İlçemizin hep birlikte beraberlikte olmasından yana çok büyük katkıları vardı bizim için. Rol modeldi. Ee, üzgünüm tabii ki. Ama onun eserlerini biz federasyon olarak yaşatacağız. Onu hep yüreğimizde yaşatacağız, kalbimizde yaşatacağız. Onun hep birlik beraberlik söylemini hep birlikte sahaya indirecek. İlçemizi kucaklayacağız. Ee, hep diyordu ki çok iyi kitaplar yazdı. Gölel'in altı tane kitap yazdı. Tarihi izlerle alakalı bir kitabı var. Bir kitabını okudum. Orada bütün Gölelileri bir araya toplamıştı.
Çok, çok da beni duygulandırmıştı. Onun kitaplarını okuyarak ben de bu dernekçiliğe heves ettim. E, bir örnek aldım. E, kısa bir üç yıl içerisinde onun bize verdiği öğütleri e, bir araya getirerek, toplayarak e, şimdi Göle Dernekler Federasyonu olarak onun adını yaşatmak için elimizden gelen bütün gayreti, çabayı sarf edeceğiz. Burada bütün katılımcılara, herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. İlçemizin başı sağ olsun, Gölemizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun diyorum. Siz basınımıza da çok teşekkür ediyorum. Bizleri böyle bir arada buluşturup e, ölüm, Hanifi abi ölümsüzleştirdiğiniz için e, çok çok teşekkür ediyorum. O ölmedi, yüreğimizde yaşıyor.
Ardahan Kültür Evi Başkan Vekili Gürhan Şimşek'im ben. Hanifi Hocam e, bölgemize e, gurbette değer katan, bir arada durmamıza öncülük eden, e, halay tutmamızı sağlayan e, ilk dernek kurucularımızdandır. Rahmetli Enver Avcı ile birlikte. Tarifi e, çok zor e, anlatmak. Hanifi Hoca'nın hangi bir yönünü anlatalım ki? Hanifi Hoca çok yönlü, değerli, gençlikte genç, çocukla çocuk, büyükte büyük olan, bu konuyla alakalı çok e, mesai harcayan, özverdi bir abimizdi. Bizim yolumuzu açan bir abimizdi. Kendisine e, rahmet diliyorum. Işıklar içerisinde uyusun.
Hanifi Bey iyi bir dosttu, iyi bir arkadaştı, iyi evlatlar yetişmiş, harika bir insandı. Allah rahmet etsin, Allah makamını cennet etsin. Hanifi Bey iyi insanlar bıraktı, iyi çocuklar bıraktı. Ülkeye faydalı insanlar bıraktı. Allah sabır versin, Allah rahmet etsin. Bütün ailesine.
Ben Bülent Sarıtaç, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü dönem Göle Dernek Başkanlığı yaptım. Hanifi Bey bizim e, Göle Derneği kurucularından tarih kokan, e, beyefendi kişiliğiyle, naif kişiliğiyle tanınan birisiydi. Ben buradan Göle Derneği'ne yaptıkları hizmetten dolayı e, minnettarım. Ailesine başsağlığı diliyorum. Tüm camiaya başsağlığı diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hanifi Bey'le yetmişli yani yetmiş altılı yıllarda tanıştık. Birlikte e, mücadele ettik. Aynı zamanda iş arkadaşıyım. O benim şube başkanımdı. Ben de orada örgütlenme uzmanıydım. E, ondan sonra da ilişkilerimiz bugüne kadar devam etti. Kendisi gerçekten bir abi gibiydi. Arkadaşlarını severdi. Arkadaşları da onu severdi. Onun için aramızdan ayrılmasına çok üzüldük. E, hepimizin başı sağ olsun.
Sarıtaç, şu anda mevcut Göle Dernek Başkanıyım. Ee, rahmetli Enver Avcı'nın, rahmetli Hanifi amcanın bize bıraktığı mirastır şu anda bizim e, üstünde durduğumuz. Gerçekten toplumuna, Göle toplumuna Çok emekleri olmuş, örgütlülüğü bize öğretmişler. Son ölümünden yirmi gün öncesine kadar Göle Derneği'nin kongresine gelip orada yine bir arada durmamız, birlik olmamız gerektiğini ve örgütlülüğü bize aşılamaya çalışan e, Göle'nin çok değerler, en büyük değerlerinden birisiydi Hanifi amca. E, işte doksanlı yıllarda bu Göle Derneği'ni yokluklar içerisinde kurucularındandır. Bugüne kadar e, Göle Derneği'nin gelişi, işte bugün Gölelilerin bir arada oluşunun, Gölelilerin bu kadar güçlü olmasının temel taşlarından birisidir. Çünkü ilk temelini onlar attılar. Ee, yani çok büyük bir değerimizi kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Gölelilere, tüm yakınlarının başı sağ olsun diyorum. Gerçekten e, yeri doldurulmayacak e, Göleliler için bir değerdi. E, Allah e, tahsilatını affetsin, Allah mekanını cennet etsin. Ee, bizim önümüzde büyük bir aydınlıktı. Ee, ondan aldığımız mirasla şu anda e, devam ediyoruz. İşte bugün bir Kaşar Festivali yapıyoruz. Kaşar Festivali'nin mimarlarından birisiydi. Bugün bu toplumu e, bir arada tutmanın, birlikte olmanın e, gücünü biz o günkü onların attığı temeller üzerinde e, getirdik. E, Enver Avcı'dan bugüne kadar e, ölen Hayrettin Heveş, e, rahmetli e, Hanifi amcaya Allah'tan rahmet diliyorum. Yaşayan dernek başkanlarımıza sağlıklı ömürler diliyorum. Kendisine tekrar rahmetle anıyorum. Başımız sağ olsun diyorum. Allah rahmetiyle muamele etsin inşallah.
Ee, Gürsel Doğru ben. Ee, Göle Tahtakıran köyündenim. Eski sendikacıyım. Yani Türk İş'e bağlı Teskop İş Sendikası'nın genel başkanıyım. Ee, iki bin on beş yılında e, milletvekili adayı, adayı olduğum için sendikacı hayatına noktayı koydum. Şu anda serbest çalışıyorum. Ee, konumuz Hanifi Öztürk abimiz. Kendisine öncelikle rahmet diliyorum. Ee, bizim için çok kıymetli, değerli bir büyüğümüz. Hem işçi sınıfı hareketinde hem sivil toplum hareketinde, özellikle Göle toplumu için Göle Dernekçiliğinin duayen bir ismi. O manada bir e, kendi yaşamında ve bu mücadelesinde sivil toplum mücadelesine iz bırakmış bir kişilik. O nedenle e, yeri kolay dolmayacak isimlerden birisi. Şimdi cenaze merasimine geldik. Buradaki dostları, arkadaşları, hemşerileri, özellikle Göle Derneği'nde çok kişilikli duruşuyla, tavrıyla önemli katkılar ve iz bırakan bir kişilik olduğunu hep anlatıyorlar sohbetlerinde. Ben bunu sadece dernekçiliğe bağlamadığımı, Hanifi Bey'in özellikle
Daha genç yaşında Emaye Taş'ta başlayan işçilik hayatı ve orada sendikal mücadeleye katılışı, sendika işyeri temsilciliği ve arkasında DİSK'e bağlı Maden İş'in e, burada bölge temsilciliği yapması ve DİSK'in özellikle on iki Eylül öncesi mücadelesi içerisinde önemli bir e, yerinin olduğunu biliyoruz ve esas sivil toplum örgütü mücadelesindeki başarının sendikal hareketten, sınıf mücadelesinde kazanımları ve oradaki birikimleriyle e, vücut bulduğunu, oradan kaynaklandığı, oradan geldiğini ve bu çizgisini hiç e, kaybetmediğini e, düşünüyorum. Bu e, bir okul tabii, sendikal mücadele. E, o okulda öğrendiklerini maalesef sivil toplumda da e, ve dernekçilikte de, özellikle Göle Derneği'nin kuruluşunda ve devam edişinde e, ilkeli, tutarlı, çizgisi belli, çizgisine hiç ödün vermeyen ve dernekçiliği sadece bir tabela dernekçiliği olmaktan öteye kendi toplumumuza fayda sağlayan, onların gerçek ihtiyaçlarına cevap veren bir dernekleşme ve bir örgütlenme modeli olduğuna inandığı için yapıyordu. O manada benim de kendisine çok e, hem eski bir sendikacı olarak, benim sendikacı bir abim olarak, hem de aynı zamanda köylüm olarak, bir büyüğüm olarak e, çok şey öğrendim. Tavsiyelerini hep e, dinlerdim. Yer yer bize de bazı öğütleri olurdu. O nedenle e, minnettarız kendisine. Kendisini tekrar rahmetle anıyorum. Işıklar içerisinde uyusun. İnşallah bu bıraktığı ilkeler, e, bize göstermiş olduğu dernekçilikteki duayen çizgi aynı şekilde devam eder. Allah rahmet eylesin.
Ben Sayın Korkmaz, Tellioğlu köyünden Ardahan Kültür Evi'nde siyasilerden sorumluyum. Ee, iki dönemdir Ardahan Kültür Evi'ndeyim. Ee, bir dönemde, iki dönemde e, Göle Derneği'nde yöneticilik yaptım. Bülent Sarıtaş'la beraber, Bülent Başkan'la beraber. Hanifi abi e, çok iyi tanıyorum. İyi, iyi, iyi birisidir, dürüst birisidir. Göle çok bir emekleri vardır. Göle Derneği'ne çok bir emekleri vardır. Ee, e, ya gerçekten iyi bir hemşerimizdir. Allah rahmet eylesin. Ee, en sonda yine Göle Derneği'nin e, Göle Federasyonu seçimi vardı. Orada da kendisini gördüm. Çok iyiydi. Allah rahmet eylesin. Diyeceklerim bu kadardır. İyi bir insan, dürüst bir insandır.